Almanya, iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında seksen binden fazla yabancıya çalışma vizesi vererek, işgücü açığını kapatma yönünde önemli bir adım attı. Alman basın ajansının Dışişleri Bakanlığı'ndan aldığı bilgilere göre, vize alanların yaklaşık yarısı vasıflı elemanlardan oluşuyor. Geçen yılın aynı döneminde yaklaşık otuz yedi bin vasıflı işçiye vize verilmişti. iki bin yirmi yılında yürürlüğe giren nitelikli işgücü göçü yasası, Almanya'ya vasıflı işçi göçünü teşvik etmek amacıyla reformlar getirdi. Bu yasayla birlikte A B Mavi Kartı gibi uygulamalar devreye alındı ve vasıflı olduklarını belgeleyenler için bazı kolaylıklar sağlandı. Ayrıca, bir Haziran'da yürürlüğe giren Fırsat Kartı uygulaması, işgücü göçünü artırmayı hedefliyor. Ancak, bugüne kadar bu kartla yalnızca iki yüz kadar göçmenin Almanya'ya geldiği kaydedildi. Fırsat Kartı için gerekli koşullar arasında, çalışılacak ülkede tanınan en az iki yıllık mesleki eğitim veya denk bir üniversite diploması ile Almanca veya İngilizce dil becerisi bulunuyor. Bu kartla gelen göçmenlere Almanya'ya gelmeleri ve kalıcı bir iş aramaları için bir yıl süre tanınıyor. Mart ayından itibaren ise kalifiye işçiler, denklik yapmadan Almanya'da çalışabiliyor. Bu işçilerin yıllık brüt maaşının en az kırk bin yedi yüz yetmiş euro olması gerekiyor. Ancak işveren toplu sözleşmeye dahildir ve buna uygun ücretlendirme yapılırsa bu miktar yeterli kabul